Merhaba arkadaşlar, ben BİAXE söylediğim gibi takla videosu gelecek demiştim. Saat 11 falan herhalde, bilmiyorum tam olarak. <coughs> Takla videosunu bugün çekmeye karar verdim. Biliyorsunuz Joy Game 30 günlük takla göndermişti. Bunu da değerlendirelim dedim. Bakalım şöyle. Biz oda mı en iyisi biz oda kuralım. Bu arada şu oda kuranların hepsine çok teşekkür ediyorum. Adamsınız. Yani kampın %90'ı, hatta kampın %100'ü diyelim şöyle. %100'ü değil olmasa bile %90'lık bir bölümü böyle odalar kuruyor. Şimdi oda kuracağım. Odanın ismini şöyle yapacağım. Önce bir şifreyi değiştirelim. Haksızlık olmasın kimseye. Biaxe Takla PV11 diyelim. 11 diye açalım odayı. Girişte oynayacağız. Kurt modunda oynayacağız arkadaşlar. Şöyle 40 puan giriş yapalım. Odayı inanılmaz derecede dolduruyorsunuz. Yani hepiniz seviliyorsunuz. Yani bu kadar, yani ben bile bu kadar beklemiyordum açıkçası. Yani bu kadar hızlı doldurmanızı. Bu arada arkadaşlar ya şu Red Grande olayından gına geldi. Yani adam sayfalarca Red Grande yolluyor ya da ne bileyim başka hediyeler yolluyor. Ya böyle şeyler yapmayın arkadaşlar artık, yani gına geldi. Bu hediye göndermeyi engelleme falan varsa söyleyin, engelleyeceğim artık. Oyunun gönderdiği taklayı da şuradan kullanalım hemen. Şuraya baksanıza, hediyelerden oyunun gönderdiği hediyeyi bulamıyorum. Burayı hızlandırabilirim. İşte şurada. Ya inanmıyorum yani, 30 günlük takla göndermiş. Ya gönderiyorsanız ya hediye göndermeyin açıkçası, artık bu Red Grande olayından sıkıldım. Şöyle kullanalım. Taklamızı da kullandık. Taklamızı da takalım. Umarım güzel ve eğlenceli bir video olur. Karakterimize takalım şöyle. Hazır diyelim. Herkes hazır bassın hızlı şekilde. Beyler birazcık hızlı, seri. Bu arada umarım ses yankı yapmamıştır. Kulaklık takmamıştım. Umarım size yankısı olmamıştır.
Hepiniz seviliyorsunuz, adamsınız. Yani bugün ben bu videoları çekiyorsam sizin için çekiyorum. Siz varsınız diye. Birazcık takla oynayacağız. Açıkçası takla oynamayı seviyorum. Takla oynarken kasması umurumda değil. Bu arada tabii ki de karşı takımda da taklacılar olacak. Bizi zorlayacak. Bu kampta ezik adama rastlamak zor. Yani şöyle bir TF yapalım. Sen öldün lan. Şunu keselim ya. Beyler bu arada şunu söyleyeyim. Ben taklayla ilk kez yani böyle çok neredeyse hiç oynamadım. Yani bilgilerimden bakabilirsiniz. Kurt vuruşum 0. Yani kurtla hiç oynamayı seven birisi değilim ama bir farklılık olsun diye takla modu yani kurt vs kurt modunda oynadım bugün. Bir de gene 8'e 8. Bu 8'e 8 olayını arttırmayı planlıyorum kurt modunda. Çünkü 8'e 8'de diğerlerine göre daha azalıyor. Bu arada gene kurtla kafa attık. Böyle biraz kaçmalı kuçmalı oynayalım da gene kasıyor. Ya ben kasıyor demekten bıktım arkadaşlar. Artık siz anlıyorsunuzdur. Zaten bazı videolarda belli oluyor. Şuradakini alamadık yala. Yani takla herkeste var. Karşıdaki rakip de güçlü. Yani hepsi bizim tayfa. Bundan sonra sinip açmayacağım. Bir takla videosu çekip çıkacağım. Böyle 10 dakika sürmez inşallah. Daha kısa sürer. Zaten bitti gibi. Daha çok komboların olduğu bir video alacağım bundan sonra. Şöyle yine bizim takım kazandı her zamanki gibi. 7'ye 3 gene skorumuz iyi arkadaşlar. Yani oyun çok hızlı bitti. Skorumuz 7'ye 3 gene idare eder. Daha iyi bir videoların olduğu, daha iyi komboların olduğu bir takla videosu daha gelecek. Onu kurtanında çekmeyebilirim. Belki de kurtanında çekebilirim yine. Bir maç daha yapalım mı? Tamam, bir maç daha olsun. Hızlı hazır. Hızlı hazır, hemen hazır hazır. Beyler beni bekletmeyin ya bak. Hazır yazıyorum. Sonra videonun gigabyte'ı uzuyor.
Beyler biliyorum siz de snip oynamak istiyorsunuz ama ben de sıkıldım. Yani snip oynamaktan gerçekten çok sıkıldım. Siz sıkılmadınız mı anlamıyorum ki amına koyayım ya. Sürekli kurt aynı şeyler işte ne bileyim combo, trick bilmem ne bok falan filan. Ya da neyse beyler. Neyse bir 2-3 combo yapalım ondan sonra çıkalım diye biraz daha uzattım. Umarım video uzun olmamıştır. Bundan sonra uzun videolar çekmemeyi planlıyorum çünkü render süresi beni hayattan bezdiriyor. <laughs> Ya bu arada karakteri takmayı unuttum arkadaşlar ya. Karakteri takmayı unutmuştum. Nakitsiz bir klan vs atmıştık. Bir klanla, onun videosu da gelecek. Neyse başka videolarda görüşmek üzere. Hepiniz seviliyorsunuz beyler. Şöyle ölmeden çıkarsak süper olur. Ölmeden çıkmayı başardık. Hepiniz seviliyorsunuz. Bu PV11 odalarını kuranlar hepiniz adamsınız. Hani adamın dibisiniz işte ne bileyim bu BİAXE PV11'ler, PV11'ler, Trick PV. Yani bunları görünce mutlu oluyorum. Hepsini de görüyorum yani. Görmüyor sanmayın. Bu videonun da sonuna geldik. Gördüğünüz gibi oyuna sadece video çekmek amaçlı giriyorum. Yani başka bir şekilde oyunu oynamışlığım yok. Şu sıralar yok. Görüşmek üzere. Başka videolarda görüşmek üzere. Umarım keyif almışsınızdır.